Ha bu zincir kolyeyi diyorum. Fiyatı kaç paradır?
Anlamadım.
Fiyatı, fiyatı. Fiyatı kaç paradır?
Şu sıra başındakini mi diyorsun?
Yok. Ha mavi taşlı yüzük var ya. Görüyor musun?
Gördüm.
Hı. O yüzüğün yanındakini demiyorum.
Hangisi peki?
Şurada burma bilezik var ya.
Evet.
Ha işte onun yanındakini demiyorum.
Ya hangisi?
Şurada pırlanta yüzük var ya.
Evet.
Hah. Onun yanındakini de demiyorum.
Peki o zaman şu mu?
Onu da demiyorum.
Ya sabır. Kardeşim sen hangisini diyorsun?
Deminden beri onu diyorum da.
Hangisi ya hangisi? Şu en önde duran mı?
Hı. O yanında duranı diyorum.
Öyle desene be birader. Anladım. Onun fiyatı bir milyon.
Huy. Tam da Fadime'ye münasip. Lakin var benim cebimde beş yüz bin lira para. De bana beş yüz bin olmaz mı?
Dalga mı geçiyorsun kardeşim? Bir milyondan beş kuruş aşağı olmaz.
İyi iyi. beş yüz bin daha bulursam gelir alırım. Huy Fadime huy.
Herkes yılbaşı alışverişi yaparken işi bırakmak da ne demek oluyor ha?
Kusura bakma Kemal Bey, köşedeki mağaza bana verdiğiniz paranın iki katını veriyor. Üstelik yılbaşından sonra da devamlı olarak depoda çalışacağım ya.
Ayıp be ayıp. İşsizsin diye acıdık sana, bir de iş verdik. Şimdi de sen çekip gidiyorsun.
Ben sizden devamlı iş istedim. Yılbaşından sonra da yine sokakta kalacağıma göre e, giderim orada çalışırım. Kusura bakma Kemal Bey, iş değilse devamlı iş.
İyi iyi. Bir de aldığı parayı beğenmiyor. Az para mı he? Az para mı? Şurada akşama kadar durup beş yüz bin lira alacaktın. Beğenemedin mi?
Kim? Kim kime veriyor beş yüz bin lira?
Ne diyorsun kardeşim?
beş yüz bin lirayı kim beğenmiyor diyorum.
Bu beğenmiyor.
Ulan niye beğenmiyorsun?
Sana ne be, seni ne alakadar eder?
Hem de çok alakadar eder. beş yüz bin liram olsaydı alırdım Fadime'nin hediyesini. Hey. Emice ben olayım onun yerine.
Tamam be koçum.
Gidiyorum.
Hı.
Seni Allah mı gönderdi be?
Yok ben kendim geldim.
Tamam, sen burada dur. Akşama da beş yüz bini al.
Huy, bunu çok sevdim. Huy, Noel babalık bitti. Artık gidebilir miyim patron?
Gidebilirsin delikanlı. beş yüz kağıdı hak ettin. Yarın gel, yine çalış.
Yarın Trabzon'ayım. Sen kendine başka bir Noel Baba bul. Hey.